Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz Ege Bey. Bugün yine Ege aramızda. Ege'ye ne yapacağız?
Bugün benim de bilmediğim bir şey yapacağız.
Evet, bugün e, farklı bir makyaj yapacağız. Sadece göz kısmına. E, bunlara aslında böyle body painting falan deniyor. Vücut boyamaları deniyor. Farklı bir göz yapacağız. Işık ve gölge kullanımlarıyla yapacağız bunu.
<laughs> Grafitiye benziyor.
Grafitiye benziyor. Aynen öyle. Yapalım bakalım ne yapacağız? Bunu kullanabilirler değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Kullanabilirler.
Kullanabilirler değil mi?
Bilirler.
Kullanabilirler bunu. Nerelerde kullanırlar? Partiye giderken mezuniyetler, balolar falan böyle farklı maskeli balolar süper olabilir.
Hmm. Hmm.
Hadi başlayalım o zaman, dur bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. UmiKids abla bugün bana çok değişik şeyler yaptı. Gördüğünüz gibi gözümün yarısında bir makyaj var. Ben de çok bilmiyorum ama güzel oldu bence. Zaten uzun zamandır kaşlarım kaşınıyordu. <laughs> O yüzden en sonunda buradan boynuzlar çıktı arkadaşlar.
Evet, az da değil yani. Bir beş tane falan var herhalde.
Evet.
Saymadım ama <laughs> beş altı tane var.
Evet arkadaşlar.
Güle güle kullan boynuzlarını.
Hmm, güle güle kullanacağım.
Nereye gideceksin sen böyle?
Ben e, moda yarışmasına katılacağım orada böyle. En güzel erkek ben olacağım.
Hmm. En güzel boynuzlu insan.
Hmm, tek boynuzlu atların yarış arasında.
O zaman beğendilerse beğeni tuşunu tıklamayı.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz abone de olmayı unutmayın şuradan. <laughs> Hoşça kalın.
Şuradan değil o. <laughs>